Ananı sikeyim. Beni yakaladı. Abi yapma abi.
<laughs> Abi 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 ne biçim vuruyor abi. Allahu Ekber.
Her yerden bir şey çıkıyor kardeşim.
Patlıyor. Bu ne lan? Biri sigara sön.
Adrenalin bastım abi kendime. Adrenalin basıyorum şu an.
Bas bas.
Al anasını satayım.
Beyler, aha muhbir bu arada ha.
Lan geliyor lan, beni dövecek.
Ben şey attım. İttir abi onu.
Geber lan muhbir iti seni.
Dur lan belki arkadaş bu.
Köpek.
Bu ne lan?
Muhbir oğlum bu.
Kola makinesi.
İspiyoncu piç.
La oğlum Burak'ı yalnız bırakmayalım lan.
Yarım saattir ölüyüm. Yarım saattir ölüyüm ama seni sikmeye geldim.
<laughs>
Senin için geldim oğlum. Tamam mı? Sana şimdi türlü türlü işkence yapacağım.
Anahtarı bul. Aynen amına koyayım, anahtarı bul. Nasıl bulacağız lan?
Anahtar ipucu için televizyona bak. İpucu televizyon moruk.
Ucu.
Televizyonlar gerideydi.
Anahtar. Şurada.
Ne oluyor lan? Aha burada bir şey var. Adrenalin var bende bir tane.
Dur, anahtar nerede olabilir?
Ha.
Televizyon diyor kanka, televizyon. Aa, televizyon değil mi?
Diyor ki bir dakika. Doğru özgürlüktür diyor. Yalanlar ölüme götürür. Hainler cezalandırılır.
Oğlum bir polis memurunun üzerinde olabilir. Allah.
Muhbiri infaz et. Muhbiri infaz et diyor lan. Muhbiri infaz et diyor lan.
Hayır hayır.
Anahtar muhbiri öldürmek olmasın.
Ananı sikeyim. Lan çekil, aklım çıktı orospunun çocuğu.
Aha cam var lan.
Muhbiri nasıl infaz edeceğiz piçi?
Bana versene kardeş.
Ay kardeşim lan. Geç söyledin lan.
Yok senin canın daha azmış, daha azmış.
Dur lan şurada. Şuraya bir bakalım anahtar var mı ya?
Oğlum muhbiri infaz et diyor lan kardeşim. Bence muhbiri öldüreceğiz amına koyayım.
Yeni görev geldi oğlum, nasıl öldüreceğim ben?
Oğlum anahtarı bul. İpucu için televizyona bak.
Dur,
Televizyonlara bakalım abi.
Nefer. Nefer.
Ya kardeşim. Şunun kafaya bir şişe atayım mı lan?
İnfaz etmem diyorum.
Şunun kafaya bir
Geber.
Aa şurada lan şurada.
şişe atayım mı lan?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika beyler. Beni dinleyin, beni dinleyin. Şurada bir soru işareti var. Ne o?
Aha K. K diyor lan, anahtar diyor, anahtar.
Bu kim?
Aha K diyor.
Bu kim?
Inside the body, vücudun içindeymiş.
Gördün mü onu?
Aldım amına.
Baba oğlum ya karın deşenecek oldun ha.
Sök al sök.
Oğlum ben buradan çıkarım dayı.
Dur, anahtar buraya sokacağız. Tamamlandı.
Tamamlandı abi.
İt.
İttir abi. İt abi.
Diğer anahtarları bul diyor.
İpucu bilmiyor. Beyler çok ayrılmadan herkes bir yere baksın. Tamam. Lan. Sus.
Evet kardeşim, buralarda bir yerde anahtar var.
Anahtar maça. İçine kaça.
Aha ipucu bulundu. Maça.
Saklan amına koydum. Saklan.
Ananı sikeyim.
Kaç abi? Aha buldum ben. Anahtarın bir tanesini buldum.
Saklan saklan saklan, bir şey geliyor.
Karo. Allah.
Saklan dedim sana.
Ben mi sak?
Saklan saklan. Yok saklan saklan, o kaçar saklan.
Geliyor lan, geliyor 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 geliyor.
Sen kaç. Ölürsen de öl.
<laughs> Öleceğiz muhtemelen.
Sen de bana babacık atıştırmalık.
Oğlum o ne biçim canavar lan?
Oğlum bu ne yapsın? Bir şey çıplak lan bir.
Saklandım.
Sen git anahtarı al. Dur bakayım, anahtarı alayım. Bekle beni. Sen git, ben buradan kesiyorum adamı. Gelince haber vereceğim sana. Sen git.
Hayır, hayır.
Can borcum vardı bana, ödersin.
Beyler, bu canavar değişik bir canavar abi.
Sıkıntı yok şu an.
Anahtarı yutmuş lan bu. Bağırsağından çıkardım ya.
Kanka ben anahtarın bir tanesini çıkardım.
Yanlış ceset oğlum, yanlış ceset, yanlış.
Abi bir tane daha ceset var arkada.
Beyler bak dolanıyor.
Dolanıyor ben yok bakıyorum.
Geldi. Yanımdan geçiyor şu an.
Senin yanında, senin yanında. Tamam rahat ol.
Tamam ben dolaptayım, beni arıyor şu an. Geçti, size doğru geliyor beyler.
Tamam ben seni bakıyorum, ben rahat ol. Geliyor geliyor geliyor.
Ben dikkatini dağıtayım mı?
Ceset yanlış ceset, zehirlendi. Beni kaldırabilecek misin?
Burada bir parçala. Heh.
Görünüyorum.
Gelme. Heh, gel gel gel. Bana doğru gel çabuk, acil.
Aha buldum.
Kanka ben üzereyim, ben yavaş geliyorum ama.
İpucu bulundu, sinek.
Sen gel gel gel. Olsun. Ben çıkamıyorum, sen gel.
Kanka ben ananı sikeyim.
Geç geç. Öldürdü bana.
İç bakalım şunu.
Ananı sikeyim oğlum, bu adam nasıl bir şey lan bu?
Oğlum. Ondan kaçacaksın hacım.
Kardeşim gene öldürdü adamı ya. Şırınga falan var mı oralarda?
Dur ben geliyorum. Var var, bende var. Bende var hacım. Merak etme.
Var mı?
Var, getiriyorum. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Sineği buldum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sinek cesetini.
Adamın bütün alt takımı gördüm beyler.
Vallahi.
Nasıl taşaklı değil mi?
Yemin ederim bak. Taşak oldu.
Adam orada mı? Orada mı adam?
Adam orada. Beni öldürdü. Beynimi ezdi.
Yanında bekliyor mu hala?
E bu muhbire niye...
İşte öldüm, sonra sen sana geldim. Abi Emre geliyor, Emre kaç kaç, o ben değilim, kaç.
Az siktir az siktir. Biliyorum biliyorum.
Adamın kıvrığında gidiyor.
Saklandım. Abi çok gerilim dolu ya.
Geliyor amına kodumun oğlu ya.
Geçiyor yanımdan şu an.
Won't know what your limits are until you've gone.
O siktir, başka bir canavar daha geliyor. Oğlum çoğaldı bunlar ha. Harbiden gerici ha.
Bakayım.
Abi şu an senin yanına gelmenin peşindeyim Burak da çok.
Gel gel gel. Acil yanıma gel, hemen şeyin içine atla kardeşim. Yanımdakinin. Koş koş.
<laughs>
Ben buradan, ben oyunun başından beri burada. Ben oyunun başından beri buradayım amına koyayım. Ha bak geliyor geliyor amcık.
Eğili.
Ya.
Konuşuyor lavuk. Kafayı çıkarma, kafayı çıkarma.
Oğlum ses etme lan. Ha orada.
Aha göte bak herifin, kıllı kıllı anasını satayım.
Şimdi.
Geri döner mi? Ya ne ben merhaba.
<laughs> Merhaba.
Şöyle bir merhaba bakayım. Şey kafa sallayıcısı.
Hadi sigaran var mı lan? Sigaran var mı?
Yok hacım da var ya, yemin ediyorum tipin öyle bir kaymış ki. Şu tipe bak oğlum, acıların çocuğu olmuş yemin ediyorum harbiden.
Vallahi oğlum ne yapayım amına koyayım ya. Ne yapayım ya?
Neyse ben çıkıyorum.
Short kut diyor.
Ben çıkıyorum artık, Burak'ı dirilteceğim ya.
Sen
Bu böyle olmayacak.
dirilt kardeşim dirilt.
Ne olacaksa olsun.
Ben ne yapayım? Onu oyalayayım mı lan?
Az siktir, az siktir, gürültü yap. Dolaba saklanacağım oğlum. Az siktir.
Gel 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 bu tarafa gel.
Saklandım, saklandım, ben saklandım. Az siktir geliyor bana. <laughs> Oğlum çok zor lan. İzliyor mu beni Burak? Dur dur, gelme gelme.
Üstüme çekeyim mi üstüme? Üstüme çekeyim mi onu?
Çekme abi, çekme, yapma öyle bir şey. Tamam. Tamam geldim Burak, geldim. Geldim, sakin. O siktir geldim. <laughs>
Kız bir çocuğu orada değil.
Kaçıyorum. Sakla. Sakla oğlum. Bunlardan kaçmakla geçiyor oyun oğlum ya, bu ne? Geldi.
Yalnız abi yaratığın siki şey boyutuna göre küçük lan.
Çok küçük ama çok iğrenç. Çok iğrenç. İğrenç.
Abi şu an benim burada. Abi 2 saattir seni kaldıramıyorum ya. Var mı böyle bir şey? Bir gözetleyelim. Şu maçayı bulamadık ya. Ben görevleri yapmam lazım abi. Siz orada karı gibi saklanın abi. Ben görevleri yapıyorum. Özellikle Özkan'a diyorum bunu. 2 saattir bidonun içinde. Aha maçayı buldum. Yemin ediyorum buldum. Buldum buldum. Sineği de biliyorum. Birinci anahtarı buldum beyler. Kapıyı açacağım.
Neyse. Emre. Emre.
Efendim.
Emre.
Efendim.
Kanka elektriği keseyim, elektriği keseyim mi? Elektriği keseyim.
Bilmiyorum.
Geldim.
Geldim.
Beni dinleyin beni.
Heh.
Elektriği kesiyorum, elektriği kesiyorum.
Kes. Kaldırdın mı lan? Adamsın lan.
Kesildi mi elektrik? Ne oldu?
Oğlum önünde biri varmış lan.
Dur abi.
Lan.
Saklanıyorum. Sen neredesin? Özkan.
Dolaptayım kardeşim.
Var mı biri?
Önümde biri var lan, sanki hareket etmiyor mu lan?
Ha burada. Neymiş? Domuz. Tamam. Şuraya bir gidelim abi. Az siktir lan, duydu. Kovaya gir, kovaya. Bidona gir. <laughs> Abi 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 ne biçim vuruyor abi. Saklı.
Yarranıyım abi.
Tamam çık abi. Sen onu oyalarken ben burada anahtarı kullanayım. O siktir.
Nerede? Nefer neredesin Nefer?
Ben açtım kapıyı beyler.
Biz oğlum nerede?
Muhbiri itmemiz lazım.
Ulan oğlum bekleyin lan. Aha burada lan burada.
Ya bir şey diyeceğim. Bu lavuk muhbire niye zarar vermiyor? Pezevenk derdi bizimle. O da orada 2 saattir duruyor.
Lan ne iğrenç tipi var be.
Ananı sikeyim, beni gördü.
<laughs> Kanka arkadan fake geliyor.
Kaç kaç.
Arkadan fake geliyor. Arkadan fake Castelli geliyor.
Saklandın mı?
Evet.
Geziniyor yani. Denk gelebilir size.
Silahlı abi silah.
Burak karşına çıkacak. Burak karşına çıkacak.
Böyle saklandım ben.
Şunu halledelim abi.
Etmeyin lan.
Böyle olmaz ama ya. Bak sinirleniyorum ama ha.
Gelin beyler, burada şey var.
Ne var?
Benim olduğum yerde ilaç var. <coughs> Adamı ben biraz ittim. Dolap var, gel gel. Yanımda dolap var. Benim olduğum yer, ben dolaptayım. Ananı avradını, ananı avradını. Hayır.
Kafam gitti ya. Ben yatıyorum. Oğlum ben bir yer buldum lan. Ya kendime geldim ya. Hadi görev ne amına koyayım görev.
Hacım ben görevleri yapıyorum şu an.
Ben yap amına koyayım.
Siz hayatta kalın. Siz hayatta kalmaya bakın hacım.
Biz onu oyalayalım. Biz onu oyalayalım o zaman. Ben şurayı tutacağım. Ben şurayı tutacağım. Dışarıyı.
Oğlum yeter artık, bağırma.
Başım döndü gene ya.
You think hurting me will get you out of this place?
Ama ben sigara içmem lazım.
You pathetic shit.
Ananı avradını.
Dışarıda çok var, ben kaçıyorum. Lan ses yapma. Dolap var orada, dolap. Dolap var orada. Dolap. Nerede lan? Karşında karşında. Hadi bir plan yapmamız lazım.
Hacı ananı avradını.
Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Ananı avradını.
Salak amına koyayım. Öl. Salak. Abi taşaklara bak. Taşlara bak.
Oğlum biliyor musun?
Kaç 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 kaç. Kaçabiliyorum kaç.
Kalk. Az, oğlum benim önümü seyredeceksiniz lan.
Kardeşim.
<laughs> Arkası ağzına veriyor.
Etrafı bir dakika.
Çekiyor.
Etrafında var mı etrafında?
Arkasında arkasında o. Bana geliyor.
Aha geliyor.
Ananı sikeyim.
Aha seni de gördüm.
Oldu lan beni.
Dur dur. Dur seni kurtarayım dur.
O iş bende diyor lan, dur lan.
Hadi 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 hadi.
Ama kaç kaç.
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 Kaç abi kaç.
Oy. Oğlum bu nedir lan? Allah beni gene yatırdı ya. Beni başkası yatırdı ya.
Kardeşim öldün mü?
Hepimiz öldük lan.
Hayır, ben hayattayım.
Heh, ben sakatlandım hacı.
Ben de mi sakatlandın?
<clears throat> Sakatlandım ama çok vaktim yok.
Yapma abi. Abi. Bekleyin dur. Nerede adam şu an? Adam nerede?
Ben yavaş yavaş geliyorum sana. Aha Nefer öldü lan.
Ben gittim dayı.
Kastelli ben de gitmek üzereyim. Sağa gel abi, kaptır gel.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ben de ölmek üzereyim. Oha oha oha, gelen sakata bak, böyle bir şey yok ya. Bak bak. Ne yapacak? Ah canım benim.
Pills before swine. Let's cut the lid off.
Beni var ya abi, adam. Adam. Yemin ediyorum.
All the masks are off.
Adam amel defterimi kapattı ya. Uf, öldüm. Öldüm dedi.
Hepiniz öldünüz mü lan?
Hepimiz öldük oğlum. Şimdi sen o arabayı iteceksin hacım.
Ben ne yapacağım şimdi?
Başka bir şey yok yani. Arabayı iteceksin yakalanmadan.
Nerede araba? Araba nerede?
Hacım sen bir yürü bakayım.
Araba solda.
Abi iki kişi oldular. Üç kişiler hatta şu anda. Yani tek o taşaklı yok yani, yanında birileri daha var. Oyun zor oğlum. Harbiden zor.
Araba şurada. Ananı sikeyim, kapı açıldı. Ananı sikeyim, kapı açıldı. Oğlum bu kapı nerede? Abi araba.
Asit'i geldi geldi geldi.
Ananı sikeyim.
Oğlum kaç lan, kaç kaç. Of. Ya boşa gitti var ya, bir vurdu boşa gitti. Saklan.
Ben gir şunun içine, ananı sikeyim.
Ama artık buluyor yani. Beni nasıl buldu anlamadım ben ya. Yürüdü yürüdü, dolabın kapağını açtı.
Geldi.
Tamam ağlama.
Küçük taşak. Yok lan, büyük değil, küçük.
Ne lan, kamera görüyor.
Kameradan görüyor aynen.
Ben buradan çıkma dayı.
Ananı sikeyim.
Gördün mü? Başka birisi de geldi yani. Oyun abi sürekli spawn ediyor bir şeyler ya. Sırf o orangutan değil yani.
Abi
Silah lazım, silah.
Bak orada maçın şeyini, anahtarını aldım ben.
gitti mi lan?
Sen onu hiç alma. İkinci anahtarı bulman lazım ama arabayı itmen lazım önce.
Nerede bu kamera?
Tam devam etsen abi. Gel ananı avradını, geliyor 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 geliyor, saklan.
Anasını siktiğimin oğlu. Of.
Gördü. Baksana oğlum.
İki adım atıyorum geri geri geliyorum.
Seslere gel.
İki adım atıyorum geri geliyorum.
Açma lan, oynat. Heh, gitti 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 gitti.
Aa, nereye gitti lan o?
Gitti abi. Asansöre. Araba orada, gördün mü?
Parçalayayım burayı.
Parçalayabiliyorsan parçala. Sonra dolaba gir ama ses duyarsan.
Öyle parçalanmıyor dayı.
Arkadaş gerekiyor. Arkadaş gerekiyor onun için. Tamam abi, soldan dolanacaksın. <laughs> Polisler tırstı.
Oğlum. O ses de amına kodumun çocuğu seni. Ne yapıyorsun sen? Telefonla konuşuyorsun. Çok önemli sanki. Koşayım lan.
Araba orada. Araba orada. Koşma koşma. Abi camlara bastın. Yapma gözünü seveyim. Onları duyuyorlar. Al işte bak, geliyor geliyor. Karşı kapıdan gelecek biri. Kaç. Bir gece görüş aç hacı. Dolap molap bir şeyler var mı orada? Karşıda dolap var sağda. Sağda karşıda dolap var kanka. Ha o.
Tamam kapat gece görüşü kanka, pili bitirme.
Rambo.
<laughs> Gerildin değil mi? Şimdi o kapıdan geri çık kanka.
Karşıda şey var. Soluna bak, soluna bak. Bak karşıda şey var, can şey var.
Heh. Maymuncuğu var mı ama?
Yok.
Tamam gece görüşü kapat abi. Şimdi böyle kalsın.
Sessiz abi, halledeceğim. Halledeceğim sessiz.
Sessiz aç kapıyı, yavaşça çık. Ananı avradını.
Ananı sikeyim.
Gördü, dolaba gir lan, dolaba gir.
Yok yok görmedi. Bakıyorum oradan dur.
Davalar bir de.
Buradan gelecek herhalde lan.
Oradan gelebilir.
2 kilometre öteden görür amına koyduğum. Ha bak.
O tarafa gitti o. Ben şu gideceğim abi şeyi.
Tamam üstünden atla, üstünden atla, üstünden atla.
Nasıl geçeceğim?
Geldi, geldi anasını. Kapıyı aç çık.
Plan var, oraya giremiyor lan.
İt arabayı.
Ses yapma lan.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Amına koydum muhbiri, başımıza işler açtın. Sikeceğim seni. Buradan bir kurtulalım, ben sana bunun hesabını soracağım.
Arkanı kontrol et, arkanı kontrol et. Gördü seni oğlum, gördü, arkanı kontrol et.
Ananı sikeyim.
Amına koydum da şafa. Uf. Yaptım.
Bir
Gene F verdi
Elimden
de F diyor.
abi.
geleni yaptım.
Sikeyim F ne amına koyayım. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık oğlum?
Sikeyim seni.
Bir şey diyeyim ama.
Abi.
Yumruk dahi atamıyoruz ya.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi strateji olup görev dağılımı yapmak gerekiyor oyunda.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Valla ben burada videoyu bitirme taraftarıyım abi. Bunu bir daha
Ben
Ben de.
oynayalım ama.
de bitiriyorum.
Ben daha da desen ki oynayalım.
Bunu kesin oynayacağız. Ben bilendim abi.
<laughs>
Yani 62 dakika, tam 2 saat sürmüş oyun beyler. İyi sarmış yani. 61 dakika.
Şuna bak ya.
Ama organize olmamız lazım ya. Birimiz saklanıp peşinden, birimiz yakında görev.
Organize. Ben bunu...
Birimiz ne yapacak biliyor musun? Birimiz durmadan onu şey yapacak. Döndürecek orada ama.
O aynen oyalayacak, kaçacak, saklanacak.
Onun peşinden koşup duracak. Diğerleri de görev yapacak.
Aynen.
Başka türlü bitmez bu.
İzlediğiniz için teşekkürler abi. Gerilim dolu bir film izledik abi. Nefer'le ortak Castelli'yle ortak yayın şeklinde geliyor video.
Evet.
Gördüğünüz gibi inşallah kurguyu beğenmişsiniz.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Öpüyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Hepinize adamın taşakları gördünüz mü?
Abone olun.
Bu oyun... <laughs> Aynen abi.
<laughs> Kardeşim o da aşağı bir 150 beğeni gelsin. <laughs>
<laughs> Ay, adamın malapatı. Lan oğlum 150 az gelir ya.
Aynen.
Bence yani fazlası lazım.
Aynen ona 150 az gelir de hadi dedik neyse. Hadi taşyanın bir tarafına en azından.
Harbi değil mi?
Yani solda aşağına bir 150 sağ.